I want ecstasy.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hell 4K Games kanalından ben Uğur. Arkadaşlar bugün Daylight oynayacağız. Hikaye oynayacağız, devam edeceğiz. Ben hikayeye biraz devam ettim. Şöyle oyunu başlatayım. Geri hikaye biraz karışık bir hikayeydi. Tam hatırlamıyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Şey oluyor. Bir oda, evdeyiz, binadayız. Çıkış yolunu arıyoruz. Büyülü bir şekilde. Birkaç eşya alıyoruz. İşte gelen ruhları def ediyoruz. Sonra onlarla uğraşıyoruz. İşte bizi kovalıyor. Devam ediyor bu şekilde. Oyun da zevkli bir oyun. Türkçe yamayı yükledim. Kanalımıza video olsun diye yüklüyorum. Artık yeni güncel oyunları alıp oynayacağız inşallah ileride. Biz de öğrenci adamız arkadaşlar. Olacağı kadar işte yapmaya çalışacağız. İnşallah ileride kanalımız büyür de bir şeyler yaparız. Oyun da dondu bu arada, anlamadım niye dondu. Herhalde açılacak. Bir şey yok ama. Arkadaşlar kanalımız yeni işte. Abone olursanız sevinirim. Oyunun grafikleri en üst seviyede. Gerçekten güzel hikayeli, güzel yapılmış bir oyun. Unreal Engine 4 motoruyla yapılmış. Dondu bu arada. Bu arada oyun açılıyor arkadaşlar. Heh, açıldı. Biraz çok mu karanlık? Evet, karanlık. Tehdit bilmem ne. Şöyle buralarda geldik arkadaşlar. Kaçalım biraz. Kağıt mı? Heh, kağıt vardı burada, doğru ya. Oo, bir sürü deli ya. Bir sürü hasta var burada. Herhalde hepsi deli. Aldık kağıdı. Ve yine o insanlık hissettiren bizim. Bizden telefonla konuşan bir yardımcımız var. Orada kimse var mı? Karanlıkta gidiyoruz. Sonumuz hayrola. Burada bir şeyler var mı? Bakayım hele şöyle. Yok.
Kapıyı da şöyle açalım. Bu kapıyı şöyle yapayım mı? Yok. <laughs> Güzel oluyor böyle ya. Hele bir sağa sola bakalım. 4 müdür 5 midir? O neydi lan? Yok, burada bir şey yok gibi. Şuraya bir girelim. Başka yerde. Bura zaten. Ha, oraya girmiştik. Sonradan kilitlenmiş. Sağa sola bakayım da bari bir şeyler kaçırmayayım. Çekmece mekmece. Kapıyı açmaya Allahu Ekber korkuyoruz. Oo. Nereden gitsek? Şu ışık güzel gibi duruyor. Veya buradan gidelim. Ya da dur, direkt gidelim arkadaşlar. Ha, çıkmaz yolmuş. Hele şu tüpü ver de şu onun kafasına keşke alabilsem. Kaçarak git. Bunlar ne böyle ya? Gözünüzü seveyim sizin. Bu hastalara ne yaptınız? Sonra diyorsunuz bu insanlar niye deli oluyor? Allah. Bunu kim getirdi? Sen ne ara geldin? Sen nereden doğdun? İlerleyelim biraz daha. Oo. Kalp atışı sesleri geliyor. <clears throat> Anam. Envanter dolu. Çok fişeğim var. Fişeğimiz varmış ya. Herhalde bir ya da ikiye basarak oluyor. O neydi? Kapıyı mı açtı? Kadının eli de zaten. Anam. Anam. O neydi ya? Aha. Aha. Hasta geceler odasında gölgeli rakamları gördüklerini bildirdiler. Personel hasta 15'te gözlenen saldırgan davranışı önlemek için hastayı şımartmak için tavsiye edilmiştir. Allah Allah. Hasta hafif gözlem altında odasında kalacaktır. Hastayı mahvetmişsiniz, sonra iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Anam, kalp atış sesleri geliyor. Demek ki bir şeyler olacak. Hazır olun arkadaşlar. Ya da hazır olmayın. Korkun biraz. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Dayı çok yakışıklıymışsın. Bu arada yukarıdan sesler geliyor. Aha, bir tane daha kağıt bulduk. Senin istediğin şeyi yaptım. Hasta 13. kayıtlarını imha ettim. O kanalizasyon fırında kullanılan ya da oluşturulan giydiği şey yakıldı. Falandı filandı. Öyleydi böyleydi. Bu ses nereden geliyordu? Şuraya bir oturak biraz soluklansak.
What's that?
Anam o neydi? Yeşil ışığı yaktım. Anam anam anam. Sarhoş şey. Onlar buna asla izin vermez. Niye izin vermez? Ben bir şey yapmadım abi. Gözünüzü seveyim sizin ben.
I know you're there.
Orada olduğunu biliyorum. New Kipling şehrinde geç saatlerde Puritan Kilisesi kasabayı yuttu. Kilise kasabayı nasıl yutuyor ya? Bazıları yaşamak için korkup kaçmaya başladı. Barışı korumak amacıyla yerel kilise büyükleri zorunlu kilise katılım yasaları getirdi. Kilise baskısı var şehirde. Ondan bu olaylar başlamış olabilir arkadaşlar. Anam bunda bir şeyler var ama işaret fişekleri diyor. Sesler geliyor, bağırık sesleri. Aa, anam. Aha geldi. Geldi geldi, bakın bakın bakın. Anam gelme, geri gelme. Anneni keseyim, bu ne? Gel hadi gel, bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel. Gelemezsin ki. Oy, nasıl yaklaştı da adam evinde geziyor, biz gelmişik. Bir şeyler yapıyor, anlamadım ki. Allahu Ekber, ne oluyor ya? Kapıyı niye kapattın gözünü seveyim ya? Ya ata batıp durma adamısın. Ah. Vücudu onun deri ve dil üzerinde labirent gibi kesimler kaplıydı. Gözleri de eksik. Allah Allah. Bu kendi kendine verdirdiler veya başka iş olup olmadığı belirsiz. Biz tünelleri araştırmak başladığında, bu nasıl bir Türkçe? Doktor Mercer araya girdi ve o diye hissettiğini muhafız küçük bir lideri komutanı devraldı, güvenebileceği kurbanın ailesiyle cinayet ilan etti. Gel lan. Gel hadi gel. Ha, ne oldu? Niye kaçıyorsun? Niye yanıyorsun? Yanarsın tabi. Kırmızı ışık var burada. Dur diyor araba. Ya git arkadaşım. Bak burada
Need the key.
o hiçbir şey. Burada bir ayıcık bulacağız arkadaşlar odada. Ayıcığı buradan geçmek için. Anam geri mi gitsem, ne yapsam? Şu an çok tedirgin oldum. Sağa sola dönüp duruyorum. Şurada bir kapı var da. Anam. Anam bacım. İleride de bir kapı var. Nereden gideceğiz? Şuralarda bir şey var mı ona bakalım.
Yok. Geçiş de yok. Demek ki buradan gitmeyeceğiz. Tuhaf bir oyun. Ve adamı korkutuyor. Tamam sen kardeş orada kal. Ben geleceğim yanına. Şu kapıyı... Heh, sarhoş fişekler gölgeleri savuşturur. Tamam, çok güzel. Şu daha deminki kırmızı yaktığımız sarhoş fişekti. Bunları açamıyoruz. Şuradan gidelim. Buradan gelmiştik zaten. Orada yanan... Ne oluyor lan? İki tane kırmızı şey var. Hasta 27C labirentine bir saplantı muzdarip. Kompulsif davranışlar onun hücre içinde labirentte gezmek için onu tahrik etti. Ben bunları geçeyim de siz videoyu durdurun, okuyun arkadaşlar. Hasta koruyucu elbise. Şeyi anlatıyor, kızı anlatıyor zaten.
What was that sound?
O ses neydi? Burada ne geziysen o ses oydu işte. Allah Allah. Ne olacak? Anam, terk edilmiş inşaat projesi soru sorulduğunda yerliler olumlu yanıt verdi. 65 yaşındaki Gladys Stonesalt dedi. O adamların Crow Adası karışık geldiğinden belli ben sorun olacağını biliyordum. Yalnız bizim kasaba orayı terk etme konusunda anlayışlı. Kasaba burayı terk etme konusunda anlayışlıymış. Biz nereden gideceğiz? Şuradan gitmiştik. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Ya git arkadaşım. Git. Gözünü seveyim. Git. Ses etme ya. Bu arada aman tanrım. Ne oldu? Tam kırmızı mektupları aldığımız zaman o ruh çok çabuk sık gelmeye başlıyor. Anam. Gene buraya geldik biz ya. Lan yukarıda yerime aşağıdaki komşular şey olacak. Şikayet edecekler polise. Yok, biz buraya gelmiştik. Sanki ama biraz karışık oldu. Yine buradan gideriz. Kandıramazsın beni. Susturamazsın beni. Ben kötüyüm sen deli. Gerisini bilmiyorum. Ya da sen kötüsün ben deli. Çünkü burada deli olmazsam işi ne geziyorum. Kendimiz bir kadın bir gazeteciyiz. Burada götümüze kalıp arıyoruz. Antep diliyle. Biz buralara gelmiştik zaten, haritada var. Ama biz tekrar bir gidelim. Bir şeyler bakalım.
Allahu Ekber. Tekrar mı buraya geldik ya? Anam geldi tekrar. Ruh geldi arkada galiba. Gel lan. Gel gel. Gel abi. Adamı böyle sinir ediyorlar ya. Boşu boşuna şey yaptık. Ana tuvaletlere geldik. Aldık tekrar sarhoş fişek. Bu neydi? Bir şey çıktı ama. Kapılar. Ben buralara gezmiştim. Burada bir şey yoktu ya. Tekrar aç kapıyı. Gel gel, neredesin hadi. Gelsene. Ya yanarsın böyle işte. Yakarlar adamı. İki defa yaktım seni. Git artık ya. Anam burada tuvalet değil ki burası ya. Tuvaletten başka her şey burası ya. Bizi ne korkutuyorsun arkadaş ya? Aha, çocuklar ve ben biraz bira için dışarı çıkıyoruz. Çocuktan bira mı içilir Allah canınızı almaya. Bizim vardiya bitti. Bana iyilik yap ve benim için 20 mahkumu kontrol et. Bütün gün kötü davranılıyor. Belki ağzını nasıl kapatacağını öğretmeliyiz. Merak etmeyin. Hepimiz bunu buhar darbesiyle kapatacağız. Adama işkence edersen adamla böyle olur. İşte bizi bir parlama bulundu. Parlama neymiş acaba? Burası tuvalet değil mi? Aynen. Çok korkunç bir oyun aslında. Anam. Kim bağırdı ya? Ben geri gideyim en iyisi.
What was that?
Ben de bilmiyorum kardeş. Devam et. <clears throat> Yine kalp atış sesleri geldi. Biz zaten buradan gelmiştik. Tekrar bir şuraya.
What's that?
Ya neyse ne arkadaş. Neydi o deyip durma. Ne burada ne bulacağım başka?
I know you're there.
Ya kes sesini, kes sesini. Bizi zor duruma sokuyorsun ya. Burada oynayan benim ya. Aynı yerlere dolanıp duruyoruz galiba büyük ihtimal. Ya buraları niye kapatıyorsun arkadaş? Ya buradan geçeceğiz biz ya. Anam burada sarhoş fişekler. Bir tane daha aldık Allah'a şükür. Yani kırmızı. Ya kes sesini, adamı delirtme. Aa geliyorum lan. Anam. Buradan bir buhar çıkıyor.
İşte bulduk arkadaşlar. Ya gene aynı yere geldik ya. Ben de buldum diye seviniyordum ya.
There's gotta be a key.
Hiçbir zaman kaderimizden kaçamayız. Kaderin %50'si senin elinde. Sen belirlersin. Hele şurada bir gidelim. Gidemedik. Buralara geldik biz. Nereye gideceğiz tekrar? Oğlum bak ses edip durma. Adama deli etme. Şuradan geldik biz. Nereye gideceğiz anlamadım ki. Zıplayamıyoruz. Eğilemiyoruz. Şuraya varamıyoruz bir türlü. Şu çekmecelerde bir şeyler var mı acaba? Veya yok arkadaş. Aa geldi gene. Gel gel. Gel. Gelemezsin tabi tabi gelemezsin. Yemez yemez. Gelemezsin. Seninle mi uğraşacağız? Seninle mi uğraşacağız ya? Aynı yerlerde dolanıp duruyoruz arkadaşlar ya. Işık da yanmıyor. Ya bağırıp bağırıp durmayın arkadaşlar, bu ne ya? Ya böyle olmaz ki. Tekrar giderim de bari karşıdan. Kırmızı ışık çok geç sönmüyor ya. Erken sönüyor.
Oh my god, what was that sound?
Karşıda bir şey var. Bir şey parlıyor bak. Burada bir şey parlıyordu. Ama neydi? Neyse biz geri gidelim de yolumuza şuradan devam edelim. Burası. Biliyoruz. Ayıcıyı bulmamız lazım. O odayı bulmamız... Ya ses edip ses edip durma arkadaş ya. Şu kapıyı aç. O kadar güçlüysen kapıyı açarsın aga. Kaybolduk ya. Yani
I know you're there.
orada olduğunu biliyorum ya. Bilme acı bilme. Niye biliyorsun anlamadım ki. Şuradan da mı kapılar yok ya?
Oh God, please.
Çok karanlık ve bu işaret Illuminati işaretleri. Ya gelip gelip gitme işte. Korkuyoruz. Zaten oyunun amacı da bu yani, korkmak da biraz fazla gitti ya. Hep aynı yerlere dolanıp duruyor.
I know you're there.
Şuradan gidelim. Buradan geldi bağırık sesi. Üstüne üstüne yürüyeceğim lan.
Kaçıyorum bu arada, üstüne üstüne yürüyeceğim dedim ya. Kaçıyorum. Yemiyor.
What was that?
Hiçbir şey de. Bir şey değil o. Görmeden farz et. Görmedim, duymadım, bilmiyorsun. Şuralara da geldik. Şuradan tekrar gidelim.
I know there's somebody here.
Kes sesini kadın. Ben demedim kendisi diyor. Aa buradan. Bak buraya gelme. Aa bulduk. Bulduk sonunda arkadaşlar.
What the?
Kapıyı kapatsak olmaz mı? Güvende hissetmiyorum da. Hani ayıcık nerede? Ayıcıktı. Aa. Ayıcık mı geldi? Aldık arkadaşlar. İşte bu. Oo. Bayağı bir değişik bir şey ya.
They moved the afflicted to this place where you stand. They thought it would protect and leave them to grow.
Yani çok korkunç.
Persecution.
Çok büyük yardımcı oldun yani. Çok büyük. Allah geliyor gene. Gene geliyor. Seslerden belli oldu, gene geliyor. Şuradan gidelim de amacımıza varalım artık. Şu nereye varacaksa ya. Anam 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 anam.
What was that sound?
Ne benimle oyun mu oynuyorsun diyor lan. Ne oynuyorsun ne taşak geçiyor. Allah labirenti kaybettik ya. Hızlı hızlı gidiyorum ki hemen amacımıza varalım. Yine karşımıza çıkar da yine kendisini yakmayalım. Fişeğimiz bitmesin. Şuradan gideyim. Şöyle gideyim. Kes sesini lan. Bana ses mes yapma. Aklını alıp tık tıkma bana. Ne diyorsun?
That?
Bir şeyler saçmalıyor ama bir şeyler söylüyor, anlamadım. Şuradan gidelim. Şöyle yapalım.
I know you're there.
Orada olduğunu biliyorsan niye buraya geliyorsun? Aa geldik. Amacımıza vardık.
Hello?
Hello mello yok kardeş, devam et. Evet. İşte kapı açıldı. Girelim. Allahu Ekber. Envanter dolu, fişek alamaya gerek yok. Evet. Şöyle bir kenara bakayım. Oyun yüklenirken biraz hafif kasılma oldu. Bakın. Cehennemde nefret edilen kadın gibi öfkeyi dindirmeyi başardınız. Doğrudur kardeş, yaparık biz.
Hala yükleme bitmediği için şuna bakalım. 13 hasta böyle uğursuz bir sayı. 13. 13 Hristiyanlarda uğursuz bir sayıdır. Mesela 571 Peygamber Efendimizin doğum günü. Toplayın 5, 7, 1'i 13. 1453 toplayın 13. Türklerin İslam'la tanıştığı Talas Savaşı 751 toplayın 13. Sevmezler 13 sayısını. Hatta otellerde 13. 13. Oda ucuz bile olur.
Conflict cannot survive without our participation.
Nereye geldik? Kapı yok. Işık var hayret. Şurada bir kapı var. Şurada da bir şey var. Buraya bakalım. Aham da geçemiyoruz. Geçtik. Bazı çocuklar sinir bozucu. Her sabah gece önceki bulduğumuz kayboluyor. Bunun üzerine biz yol bütçesi üzerine kaza sahiplerinin yerini tuttuk. Siz bunları okuyun arkadaşlar. Videoyu durdurun. Okuyun. Şöyle çekmece. Aha pro varmış ya. Bir tane yaksak olmaz mı?
You're full of so many surprises, Sarah.
Anam ne oldu ya? Bir şeyler yaptık ama bir şeyler oldu ha. Bura büyüdü mü? Ne oldu? Anlamadım ki. Gene bir şey geldi. O bura mı açıldı? Burayı biz açtık zaten. Şurada da var. Şöyle şuralara da bakalım. Aa burada da var. Hemşire Foster düzenli William Fries vardiya sırasında bir defa saatlerce kayboldu. Sonunda şikayet etti. Bilmem ne. Siz okuyun arkadaşlar, videoyu durdurup. Ben de şuradan geçip şunu alayım. Mahkum 52 vizyonları yaşıyor gibi görünüyor. Gölge insanlar, doktorlar yerine geleneksel tedavi uygulamayı devam ediyorlar. Ama bugüne kadar böyle geldik. Artık yeni prosedürler düşünmeye başlıyorum. İşler kızışacaya benziyor. Hem de fena. Ya o değil ya. Yanlış tuşa bastım be ya. Ya bir tane kaldı, yapma ya. Neyse. Şuradan gidelim. Yeni korumaların biri kayboldu. Biz genelde buraya gelmeyiz. Fakat Mercer onu bize sordu. Onu bulmayı ümit ediyoruz. Bulamazsınız. Ki bunu bulamamışsınız da. Yine nereden gideceğimizi bilmiyoruz. Ama buradan gideceğimiz belli. Şuradan mı? Yukarıdan mı?
Bir şeyleri yerinden oynattık. Şu ara açıldı ha.
I was always fortunate in that regard.
Oo.
For our time together. Ah, on the way through.
Anam sarhoş fişekler sizi koruyacaktır diyor. Girmeye korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde böyle olsun. İkinci bölüm devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.